Hepinize merhabalar. Bu dersimizde de farklı bir bağlaç olan ya da bağlacını göreceğiz. Daha önceden ve veya bağlaçlarını öğrenmiştik. Şimdiki bu dersimizde de ya da bağlacını öğreneceğiz ve bunlarla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Hemen tablomuzu oluşturalım. P ve Q'nun alacağı değerler 1'e 1 olur, 1'e 0, 0'a 1 ve 0'a 0 değerleri alıyordu. Şimdi ya da bağlacında P ya da Q, P ve Q önermelerinin her ikisinde doğruluk değerlerinin aynı olması durumunda yanlış. Diğer durumlarda doğru olur. Yani her ikisi de aynıysa önermemiz 0 oluyor. Yani yanlış oluyor. Her ikisi de 0 ise 0 oluyor. Her ikisi de 1 ise yine 0 oluyor. Farklı olduğu durumlarda da sonuç 1 oluyor. Burası önemli. Ya da bağlacında her ikisi de birbirinin aynısı ise sonucumuz 0. Her ikisinin sonucu farklıysa 0 ile 1 ise sonucumuz 1 oluyor. Buna göre sorularımızı çözelim. Burada P ve Q önermeleri verilmiş. Olduğuna göre P ya da Q önermesinin doğruluk değerini bulalım. Burada P önermesi denktir diyelim. 324 sayısı 3'e bölünemez. Bakalım 3'e bölünebilme kuralı neydi? Sayıların toplamının 3'ün katı olması 3, 2 daha 6, 5, 5, 4 daha 9. 9 3'ün katı mıdır? Evet. O halde bu yanlış. P'mizin değeri 0. Q'muzun değerini bulalım. Eksi 5'in karesi, parantez karesi değil, buna dikkat edelim. Eksi 25 olur. Bu doğru. O halde Q'muzun değeri 1'dir. Bize P ya da Q önermesinin değerini istiyordu. P'miz 0 ya da Q'muz 1. Bunun değeri neydi? Değerler farklı olduğunda sonucumuz doğru oluyordu. Yani 1 oluyordu. Bunun doğruluk değeri 1 olur. Ya da bağlacının da diğer bağlaçlar gibi özellikleri var. Birinci özelliğimiz yine değişme özelliği. P ve Q değerlerini tablomuzda yazıyoruz. 1'e 1, 1'e 0, 0'a 1, 0'a 0. P ya da Q her ikisi aynı olduğunda 0'da, her ikisinin aynı olduğunda 0'da, farklı olduğunda sonucumuz 1'di. Q ya da P'ye bakalım. 1'e 1 ise 1 ya da 1 0 olur. 0 ya da 1 1 olur. 1 ya da 0 farklı olduğu için 1 olur. 0 ya da 0 yine 0 olur. Evet, buradan da gördüğünüz gibi şuradaki P ya da Q, Q ya da P'ye eşit oldu. Yani P ya da Q denktir diyoruz. Q ya da P'dir. Evet, şunu da şöyle işaretleyelim.
İkinci özelliğimiz birleşme özelliği. Birleşme özelliği aynı toplamadaki gibi 5 artı 2 artı 3'ü istediğimiz şekilde parantezleri alabiliyorduk. Burada da ne yapalım? Bu parantezi kaldırarak şöyle yazalım. P ya da Q ya da R. Bu ikisini paranteze almıştık. Biz bunu istemiyoruz. Şu ikisini bu şekilde paranteze alabiliriz. Bu da ya da bağlacının birleşme özelliği. Şimdi alttaki özelliklere bakalım. P ya da P üssü neye denk olur? P'miz 1 olabilir. P'nin değili kaç ne olur? O zaman 0 olur. Bunun dengi 1 ya da 0 her iki farklıysa 1'e eşitti. P'miz 0 ise ya da P'nin değili 1 olur. Bunun değeri yine 1 olur. Yani her durumda 1'e eşit oluyor. Bunun değeri 1'dir. P ya da 1'i bulalım. P ya da 1. Bunun değerini P 1 olabilir ya da 0 olabilir ya da 1'i yazdık. Bakalım. 1 ya da 1 aynı olduğu durumda 0'dı. Farklı olduğu durumda 1'di. Şimdi bakıyoruz burada P 1 iken sonucumuz 0, 0 iken 1. Yani sonucumuz ne oldu? P'nin değili oldu. P ya da 0'ı bulalım. P ya da 0. P'miz 1 ya da 0 olabilir. Şuraya da sıfırları yazdık. Bakalım. 1 ya da 0 farklı olduğunda doğruydu. 1'e eşitti. Aynı olduğunda 0'a denkti. Burada da bakalım. Hepsi neye eşit? P'ye eşit. Burada P'nin değiliydi. Burası da P'ye eşit olur. P ya da P kaldı. P ya da P'yi bulalım. 1'e 1, 1 ya da 1 olabilir. Aynı olduğu durumda 0'dı. 0 ya da 0 ise yine durum 0'dı. Yani aynı olduğunda P'lerimiz her zaman sonucumuz 0. P ve P üssü olduğunda ya da Q ve Q üssü olduğunda sonucumuz 1'e eşit olur. Buradaki sorumuza bakalım. Burada önerme verilmiş. Önermesinin en sade halini bulalım. Hemen bakıyoruz. P ya da P'nin değili. P ya da P'nin değili az önce gördük. 1'e eşitti. 0 iken 1 olur, 1 iken 0 olur. Biri doğru, biri yanlış olduğunda her zaman 1'e eşitti. Önermemiz hemen denktir işaretini koyuyoruz. Burası 1 ya da Q'nun değili dedik. 1 ya da Q'nun değili neye denktir?
Bunu da denktir diyelim. 1 ya da 1 olsa şuraya Q'nun değili diyelim. 1 ile 1 ise 0 oluyordu. 1 ya da 1 ya da burası 0 ise burası o zaman 1 ile 0 olduğunda her zaman farklı olduğunda 1'e eşit oluyordu. Yani 1 iken 0 oldu, 0 iken 1 oldu. Yani burası neye eşit oldu? Q'ya eşit oldu. En sade hali Q şeklinde yazabiliriz. Ya da bağlacının değiline bakalım. Yine tablomuzu yazalım. 1'e 1, 1'e 0, 0'a 1, 0'a 0. P'nin değilini alalım. 1'in değili 0, 1'in değili 0, 0'ın 1, 0'ın 1. Bunu da yazdık. P ya da Q'nun parantez değili. P ya da Q. 1'e 1 ise bunun değeri 0 oluyordu. 0'ın değili 1. 1 ile 0'ın 1 ya da 0 1'e eşitti. Değili 0. 0 ya da 1 yine 1'e eşitti. Değili 0 olur. 0 ya da 0 0'a eşitti. Değili 1'e eşit oldu. P'nin değili ya da Q. Şimdi şuraya bakalım. 0 ya da 1 burası 1 olur. 0 ya da 0 0 olur. Aynı olduğunda 1 ya da 1 yine 0 oluyordu. 1 ya da 0 farklı olduğunda 1 oluyordu. Şimdi bu tabloya bakacak olursak P ya da Q'nun parantez değili denktir. Bakın buradaki sadece birincinin değilini alıyoruz ve işaretimiz aynı, ikinci sayımız da aynı. Bu da ya da bağlacının özelliği. Ne yaptık? Parantez değilini alırken sadece birincinin değilini aldık. İşaretimiz ve ikinci sayılarımız aynı oldu. Evet, buradaki örnekte de bunu uygulayalım. P ya da P'nin parantez değili ya da Q bileşik önermesinin en sade halini bulalım. Hemen denktir işaretimizi koyduk. P ya da P'nin değili. Bunu ne yapıyorduk değilini alırken? İlk başta sadece birincinin değilini alıyoruz. İşaretimiz aynı, ikinci de aynı. Bunun değilini aldık. Ya da Q. Devam edelim. P'nin değili ya da P. Bu her zaman 0 ise 1, 1 ise 0 farklı olduğu için her zaman 1'e eşitti. 1 ya da Q. 1 ya da Q. Burası Q 1 ya da 1 ise 0'a denk olur. 1 ya da 0 ise bu da 1'e denk oldu. Burası Q'ydu. Bakıyoruz 1 iken 0 oldu, 0 iken 1 oldu. Yani Q'nun değili oldu. Sonucumuz Q'nun değili olur. Aşağıdaki önermeye bakıyoruz. 0'ın değili ya da P ya da 1 bileşik önermesinin en sade halini bulalım. Evet, denktir işaretimizi yaptık. 0'ın değili 1'dir. Ya da P ya da 1. Yine denklik işaretimizi koyduk. 1 ya da P ya da 1. Bu neye denkti? 1 iken 1 olabilir ya da 0 ile 1 olabilir. Hemen dengine bakalım. Aynı olduğu durumda 0'dı, farklı olduğu durumda 1'di ya da bağlacında. Ne oldu P? 1 iken 0, 0 iken 1 oldu. Yani P'nin değili oldu. Burası P'nin değiline eşit. Şurası. Evet. 1 ya da P'nin değili oldu. 1 ya da P'nin değili. Şöyle yapalım. 1 ya da P'nin değili. 1 ya da 1 olabilir. 1 ya da 0 olabilir. Denktir diyelim. Aynı olduğu durumda 0'dı. İkisi farklı olduğu durumda 1'di. Yalnız burası P'nin değili. 1 iken 0 oldu, 0 iken 1 oldu. Yani P'nin değilinin değili oldu. Bu da P'ye eşit olur. Burada da tablo bir sorumuz var. Yukarıdaki tabloya göre A eksi B artı C eksi D ifadesinin değeri kaçtır? Önce tablomuza bakıyoruz. Burada Q'nun değilini bulmamız isteniyor. Önce 1 ise Q'nun değili 0'dır. 0 ise 1'dir. 1 ise 0, 0 ise 1'dir. Yani burada A'mızı 1, B'mizi de 1 bulduk. Şimdi C ve D değerlerini bulalım. P ya da Q'nun değili. P ya da Q'nun değili. 1'i 0 ise farklı olduğunda 1'e eşit oluyordu. 1'e 1 ise aynı olduğunda 0'dı. 0'a 0 ise aynı olduğunda 0'a eşitti. Ve 0'a 1 ise farklı olduğunda yine 1'e eşitti. Buradan C'mizi 1, D'mizi de 0 bulduk. Hemen A'yı yerine yazalım. 1 eksi B'miz 1 artı C'miz 1 eksi D'miz 0. Burada birler gitti. Sonucumuz 1 çıkar. Ve son sorumuz. Burada bir önerme verilmiş. Birleşik önermesinin en sade halini bulalım. Hemen denklik işaretimizi yazıyoruz. 1 ya da 0'ın değili 1'dir. Ve P ya da Q. Parantezi kapattık. Ya da şimdi şuraya bakalım. Şurası P ya da P'nin değili 0 ise 1, 1 ise 0. İkisi farklı olduğunda durum her zaman 1'e eşit oluyordu. Buraya 1 yazdık. Yine devam edelim. Burada da yine 1'e 1 ise 1 ya da 1 her zaman 0'a eşitti. Şimdi şuraya bakıyoruz. Burası 0, V var. V'de ne oluyordu? Her zaman V bağlacı olduğunda küçük olan, yani 0 varsa 0'a eşit oluyordu sonucumuz. Burası 0 oldu. 0 ya da 1. 0 ya da 1 olduğunda da farklı olduğu durumlarda her zaman 1'e eşit oluyordu. Sonucumuz 1 olur. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.